Selamlar arkadaşlar. Bugün harika bir video ile geldim. Ciltli kitaplarımı göstermek istiyorum size. Özel baskı, ciltli olan kitaplarımı. Bazıları özel baskı, bazıları da sadece ciltli ama benim için çok değerli, güzel kitaplar. Bunları size göstermek istiyorum. Kitaplığınızda inci tanesi gibi duruyor bunlar. Bunlara bayılıyorum gerçekten. Çok sevdiğim kitaplar. Şimdi bunları göstereceğim size. Şimdi Yerdeniz'den başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Ursula Le Guin'in Yerdeniz serisi. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi pek çok kitabın bir araya gelmesiyle oluşuyor. 6 kitaplık bir seri. Ben şu an için 2 kitabını okudum. Diğer 4 kitabı okuyamadım ama gerçekten çok güzel, çok beğendim. Şöyle tripodla hareket etmek zor olacak. Şu şekilde göstereyim içeriğini. Gerçekten inanılmaz kalın. Kitap bittiği zaman, yani bir bölüm bittiği zaman bu şekilde işte kitabın konusuyla bağlantılı olan ara kapaklar çıkıyor karşınıza. Şu şekilde. Gerçekten bunu eşim benim doğum günümde almıştı. O zamanlar bulunması zor bir kitaptı bu. Bir ara baskısı yoktu. Kara borsada satılıyordu diyeyim. O zamanlar bulup almıştı bana. Çok mutlu olmuştum. O yüzden çok değerli bir kitap benim için. Şunu kenara çekeyim. Arkasından Haruki Murakami'nin 1Q84 isimli kitabı elimde mevcut. Yine bu da birden fazla kitabın birleştirilmesiyle oluşmuş bir kitap. Ben bunu ayrı ayrı baskısını okumuştum. Daha sonra özel ciltli baskısı olduğunu gördüğümde tabii ki hemen aldım, kütüphaneme kattım. İç cildiyle şömizi aynı şekilde. Bazılarının hani içi başka dışı başka oluyor ya. Bunun birebir aynı. Şu şekilde göstereyim. Daha önce ayrı ayrı halini okuduğum için buna hiç ellemedim. Yani hem bozulmasını istemedim. Hem de özel bir baskı sonuçta. Yıpranmasını gerçekten istemiyorum. Daha sonra Ansiklopedik Divan Şiiri Sözlüğü var. İskender Pala'nın. Şöyle göstereyim. Bu üniversitedeyken benim çok işime yaramıştı. Eski Türk Edebiyatı dersimizde çok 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 işime yaramıştı gerçekten. Edebiyat ya da Türkçe okuyan arkadaşlar varsa, Türkçe öğretmenliği, edebiyat öğretmenliği ya da edebiyat, gerçekten çok yararlı bir kaynak oldu benim için. Böyle kelimelerin tek tek hikayesini anlatıyor. İşte rakip nedir, sahibi kiran nedir falan şeklinde. Çok güzeldi. Ben bayılmıştım. Yani sırf oturup buradaki hikayeleri falan okuyordum yani. <laughs> Hani sözlük dediğine bakmayın. Uzun uzun kelimelerin geliş kökenini falan her şeyini anlatıyor.
Evet, bunu yerine koyalım. Evet, çok güzel. Dorian Gray'in portresi aşağıya düştü. Neyse, daha sonra onu alırım. Evet, en iyisi ben bunu tripod'dan çıkartayım abi. Böyle olmayacak, çok zor olacak çünkü. Hı. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi arkasından Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi kitabı geliyor. Bu bütün kitapların birleşimi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle içinden bir harita çıkıyor. Şu şekilde <laughs> açamayacağım elimde olduğu için tripod. Evet. Şu şekilde iç kapağında da Orta Dünya'nın haritası var. İç kapağını göstereyim size. Şu şekilde çok harika bir iç kapağı da var. Gerçekten harika bir eser. Bütün kitaplarının bir arada olması kimisi için mesela sıkıntı teşkil ediyor. Ben diyor ki bunu her yere götüremem, her yere taşıyamam. Dolayısıyla okuyamam. Kimisi böyle hepsinin bir arada olması hoşuna gidiyor. Ben hepsinin tek bir kitapta toplanmasından yanayım. Ayrı ayrı kitap olunca ne bileyim böyle daha çok seviyorum ya. Hiçbir fikrim yok sevme sebebim ama şu diğer kitaplarımı yerleştiriyorum. Bazıları diyor ki işte kitaplarına çok kötü davranıyorsun. İşte sen o kitabı çıkartırken benim yüreğim hopladı falan. Arkadaşlar yani size göstermeye çalışıyorum tabii ki. Elim dolu oluyor bir elim. Sadece sol elimle hareket etmeye çalışıyorum ki sol el özürlüsü bir insanım ben yani. Sol elimi hiç rahat kullanabilen biri değilim. Şimdi arkasından Binbir Gece Masalları geliyor. Şöyle göstereyim. Binbir Gece Masallarını ben hiç tahmin ettiğim gibi bulmadım. Yani çok farklı gelmişti bana okurken. Nasıl söyleyeyim? Yani aynı hikayeleri sanki döndürüp döndürüp anlatmış gibi gelmişti bana. Zaten Binbir Gece Masalları şu yönüyle ünlü. Hiç kimsenin bu kitapları okuyup bitirebileceğine inanmıyorlar. Yani çünkü öyle bir inanış var. Diyorlar ki bu iki kitabı da okuyup bitiren, işte bütün Binbir Gece Masallarını okuyan kişi ölür diyorlar. Böyle bir inanış var. <laughs> Sebebini anladım. Çünkü dönüp dönüp aynı hikayeleri anlattığı için ya da benzer hikayeleri anlattığı için okunması çok zor. Gerçekten çok zor. Ve bir süre sonra diyorsunuz ki evet gerçekten ben bu kitabı okuyup bitiremem. Neredeyse iki cildi de aynı gibi.
Dolayısıyla yine de içine güzel hikayeler vardı. Tahminimden çok daha fazla cinsellik ve şiddet vardı. Yani kan gövdeyi götürüyor bazı hikayelerde. Hani kesinlikle çocukların okuyamayacağı bir eser. Kesinlikle, yani o kadar net söylüyorum. Ancak sadeleştirilmişini, işte Binbir Gece masallarından seçme hikayeler. Ancak öyle eserleri okuyabilir çocuklar. Yani yetişkinler için bile şaşırtıcı derecede yani hani cinsellik ve şiddet var. Bilemiyorum yani. Bu Fransızcadan sanırım çevrilmiş. Alfa yayınlarında direkt Arapçadan çevrilmiş baskısı var. Böyle güzel değişik kapakları var onların da. Onları da tavsiye ederim. Evet, üst tarafa geçecek olursam ilk sırada Tüfek, Mikrop ve Çelik var. Yine bu da ciltli baskı. Pegasus bunu ciltli bastı ve felaket para istiyor bu kitaptan. Şöyle iç kapağını da göstereyim. 95 liraydı ben aldığım zaman. Şu an ne kadar hiç bilmiyorum. İlk çıktığı zaman aldım ben. Bunun tabii ciltsiz baskısı da var ama yani bunun kadar güzel bir kitabı ben kütüphanemde ciltli olarak tutmak isterim şahsen. O yüzden ciltlisini aldım. Bir de önümüzdeki zamanlarda da hani elimde kalsın istiyorum. Aynı şekilde bu kitabı da başka bir videoda daha göstermiştim. Bu da yine Pegasus yayınlarından Tarih Ansiklopedisi kitabı. Çok güzel kalın bir kapağı var. Yani böyle tarif edemiyorum şu an ama ciltli değil ama ciltli gibi neredeyse. Çok kalın bir kapağa sahip. Aynı şekilde içindeki sayfalar da kuşe kağıt. Şu an mis gibi bir koku geldi <laughs> açınca kitabı. Ya tarihin başlangıcından günümüze kadar tarihin gelişimini, önemli olayları, her şeyi çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Çok güzel fotoğraflar da var içinde. Hani hiç ilgisi olmayan bir insanın bile ansiklopedi okuyası geliyor bu kitabı gördüğünde. Gerçekten ben bunu öğretmenler odasında falan da okuyordum bir dönem. Herkesin ilgisini çekiyordu. Yani içindeki resimler olsun, başlıklar olsun. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bunu da tavsiye ederim. Evet, arkasından Douglas Adams'ın Otostopçunun Galaksi Rehberi kitabı. Bu da yine gördüğünüz gibi pek çok kitabın birleşmesiyle oluşmuş bir tek kitap, bir toplama. Otostopçunun Galaksi Rehberi çok meşhurdur arkadaşlar. Özellikle İngiltere'de çok meşhurdur. Radyo tiyatrosu olarak da bir dönem sahneleniyordu. Gerçekten harika bir kitap. Ben bunun ilk birinci kitabını okuyup çok beğenmiştim. Sonra internette diğer kitaplarını araştırmak için baktığım sırada bunun tek ciltlik işte Alfa yayınlarından şöyle bir baskısı olduğunu gördüm. Hayran kaldım. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok beğendim. Dolayısıyla hadi dedim tek tek kitap almayayım, bunu alayım. Bunun ciltli baskısı süper çünkü. Daha sonra da o tek kitabı arkadaşıma hediye etmiştim.
Evet, bu kitapta çok sevdiğim ciltli baskılardan biri. Aynı şekilde Kabalcı yayınlarının, şurada gördüğünüz yayın evinin yine Otostopçunun Galaksi Rehberi tek kitabı var. Böyle ciltli baskı. Ama bence Alfa yayınlarının baskısı çok daha şirin, çok daha güzel olmuş. Evet, daha sonra aşkım Stephen King'in o kitabına geliyoruz. Bu kitabın yeri bende ayrı arkadaşlar. Ben bunu geçen sene Eda Köksal'la bir maratonda okumuştum. Bir haftada. <laughs> Yalnız okuyana kadar canım çıkmıştı, onu söyleyeyim. Okunması, hızlı bir şekilde okunması çok zor bir eser. Çünkü özellikle gece okuyamıyordum ben bu kitabı. Gerçekten korkuyordum. Sadece gündüzleri okuyabiliyordum. Dolayısıyla maratonda yetişeceğim arkadaşlara diye çok zorlanmıştım. Fakat sonradan öğrendim ki onlar da bitirememişler. Çok zorlanmışlar. <laughs> Bir tek ben bitirdim sanırım bir haftada kitabı. Çok güzeldi arkadaşlar ya. Gerçekten. Yani Stephen King'in bu kitabına ben bayılıyorum. Bayılıyorum. Şöyle iç kapağını göstereyim size. İç kapağı da böyle bez, keten gibi bir bez. Belki görebiliyorsunuzdur şu an. Yapısını çok harika arkadaşlar. Şu şekilde yan tarafında da var. Yani Stephen King gibi bir yazarın eğer seviyorsanız da bence bu şekilde bir kitabını almalısınız. Yani gerçekten kütüphanede harika duruyor. Çok seviyorum bu kitabı. Aşığım diyebilirim yani. Bayılıyorum. Evet, daha sonra yine Stephen King'den Mahşer isimli kitabım var. Ciltli baskı bu da aynı şekilde. Bunu henüz okumadım. Ciltli baskısından daha doğrusu okumadım. Yani daha önce kısaltılmış metnini okumuştum. Altın Kitaplar ilk baskısını okumuştum. Bu tam metnini okumamıştım. Bunu da yakın zamanda okumayı düşünüyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde göstereyim. Kitabı da çok seviyorum. Tam metnini okumak için sabırsızlanıyorum yani. Evet, daha sonra Grimm Masalları geliyor. Bu da yine güzel kutulu bir baskı. Şimdi bunu tek elimle bilmiyorum nasıl çıkartacağım. Şunu herhalde çıkaramayacağım şu an. Neyse, şu telefonu yine tripoda takayım ben en iyisi. Kusura bakmayın.
Şöyle güzel olacak sanırım görüntü. Heh, evet. Gözünü sevdiğim tripod. Gerçekten hayatımı kurtarıyor ya. Evet. Şimdi bunu artık çıkartabilirim. Şöyle çok kalın bir kutusu var. Çıkarması da çok zor oluyor. Şöyle göstereyim. Bunun da içinde çok güzel resimler var arkadaşlar. Okuması çok zevkli ya gerçekten. Ben böyle ara ara açıp okuyorum işte kırmızı başlıklı kız falan. Çok güzel hikayeler var. Aa, içinde şey varmış. Körleşmenin kitap ayrıcı nerede diyordum. Buradan çıktı. <laughs> En son burada okumuş kalmışım herhalde. Evet, bu şekilde iki ciltten oluşuyor Grimm Masalları'nın kitabı. Bence kesinlikle kütüphanenizde bulunması gereken bir eser diyorum. Çocukların okumasına uygun değil yalnız, onu söyleyeyim. Yani hani ah düştü. Yetişkinler için bence bu masallar. Sadeleştirilmemiş, gayet ilk üretildikleri halleriyle bu eserler. Yer yer şiddet veya başka uygunsuz şeyler görebilirsiniz. Dolayısıyla bu yetişkinler için olan masallar, Grimm masalları. Ayrıca masal okumayı da çok seviyorum gerçekten. Yani o beni çocukluğumun o büyülü dünyasına götürüyor. O hayal gücümün tavan yaptığı döneme geri götürüyor. Çok seviyorum masal okumayı. Ayrıca sürekli öğrencilerime de tavsiye ediyorum. Hani masal okumayı küçümsemeyin. Gerçekten hayal gücünü fazlasıyla çalıştırıyor. Evet, daha sonra şu güzelliğe bakar mısınız? Lord Kinross'un Atatürk Bir Milletin Yeniden Doğuşu isimli kitabını altın kitaplar ciltli olarak bastı geçen yıl. <sighs> Ya harika ya gerçekten. Şöyle göstereyim, harika bir kırmızısı var. Ya bu kitap gerçekten ciltli olarak bence durmalı yani kütüphanenizde. Harika. Ayrıca kitabın kendisi de çok akıcı, çok sürükleyici, hemen biten bir kitap. Yani Atatürk'le ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Çok akıcıydı. Ben öğrencilerime de öneriyorum bu kitabı. Çok güzeldi. Bir çırpıda okuyabilirsiniz. Daha sonra bunu başka bir kitap öneri videosunda göstermiştim. Fakat burada tabii ki konumuz başka. Burada ciltli ve güzel kitaplardan bahsediyoruz. Fakat öğretmenler odasında kitabı mahvettiler. Yani şöyle lekeler oldu kitabın üzerinde. Üzerindeki böyle keten gibi kumaş gerçekten çok feci iz bırakıyor üzerine. Yani parmak izi çok fena tutuyor. Bunu nasıl temizleyeceğim hiçbir fikrim yok. Eğer bir bilgisi olan varsa lütfen bana yorumlar kısmından yazsın. Çünkü bu kitabın bu şekilde olması beni çok üzüyor. Çok sevdiğim kitaplardan biri. Bazı kelimeler çok güzel. Gerçekten harika bir kitap. Daha sonra Öyküler kitabım. Neil Gaiman'ın daha çok ağırlıkta olduğu bir kitap. İçinde çok güzel bir sürü öykü var. İçinde hangi yazarların öyküleri olduğu yukarıda yazıyor. Chuck Palahniuk, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu yazar şeyin yazarı, Dövüş Kulübü kitabının yazarı. Joe Hill'in hikayeleri varmış. Jodi Picoult'un hikayeleri varmış. Peter Straub'un hikayeleri varmış. Yani pek çok arkadaşlar bilindik yazarın hikayesi var. Tabii ki en başta Neil Gaiman en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Böyle birçok hikayenin toplanmış ve ciltli hali. Şu iç kapağın güzelliğine bakar mısınız? İç kapağın ya. Gerçekten bayılıyorum bu kitaba. Yine kütüphanenizde kesinlikle bulunması gereken eserlerden biri. Çok güzel. Evet, daha sonra alt sırayı göstermiştim. Şu tarafa geçelim artık. Şimdi şu İş Bankası'nın Her Şeyin Kökeni isimli ciltli kitabını ben direkt mağazadan almıştım. Orada başka bir kitap almaya gittiğimde bunu görmüştüm ve çok beğenmiştim. Bu tam eşime hitap eden bir kitap. Yani kendisi coğrafya öğretmeni <laughs> olduğu için böyle şeyleri çok seviyor. İşte ansiklopedileri, haritaları, renkli resimli, işte gezegenli, evrenli <laughs> baskılı kitapları çok seviyor. Bunu tamamen onu düşünerek aldım. Yani harika bir kitap arkadaşlar. Elimden bırakamadım. O sayfayı da bakayım, bu sayfayı da bakayım derken bayağı zaman geçirmiştim İş Bankası yayınlarında. Çok güzel bir kitap. Bence hem öğrencilerin faydalanabileceği bir kitap hem de böyle bilimsel şeyleri merak eden, okumak isteyenlere tavsiye ederim. Şu şekilde dış kapağı da çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Daha sonra Alfa Yayınlarından Edebiyat kitabı. Bunu başka videolarda da görmüş olabilirsiniz. Ben tabii ki Türkçe öğretmeni olduğum için bunu kesinlikle almam gerekiyordu yani. Şu şekilde. Bu yazar ağırlıklı değil, daha çok kitap ağırlıklı bir inceleme kitabı. Edebiyat tarihi var arkadaşlar bu kitabın içinde. Gerçekten hani başlangıcından günümüze kadar edebiyatın gelişimi, yazılan eserler, bilinmesi gerekenler edebiyatla ilgili çok güzel verilmiş içerisinde. Çok zevkle okursunuz diyorum. Kesinlikle bulunması gerekiyor bence herkesin kütüphanesinde bu kitaptan. Biraz pahalı biliyorum ama yani eğer kitaba para vermeye acımayan biriyseniz ve kitap için para biriktiren biriyseniz benim gibi bu kitaba para verebilirsiniz yani gönül rahatlığıyla.
Daha sonra Allah'ım çok seviyorum ben bu kitabı ya. Gerçekten ben bu kitabı arkadaşlar baskısı yok, şu anda yok. Zebra Moda mıydı? Bir ikinci el dükkanında buldum. Şöyle göstereyim ama sıfır gibi yani hiçbir şeyi yok, sıkıntısı yok kitabın. Sherlock Holmes'un tüm hikayeleri arkadaşlar. Tüm hikayeleri tek kitapta. Martı Yayınları'nın bu özel baskısı. Tabii bunun dış kutusu da var orijinalinde. İncecik bir kutu fakat tek kutusu da var yani. Ama ben tabii ki ikinci el olarak aldığım için bana kutusu falan gelmedi. Yazılar şöyle hafif kırmızımsı, bordomsu bir renk. Aynı Momo kitabının şeyi gibi. Şöyle göstereyim içindeki hikayeler. Kitap o kadar ağır ki tripoda kaldırırken <laughs> resmen kolum koptu. Şu şekilde göstereyim içindeki hikayeleri. Şöyle arka sayfada da devam ediyor. Yani Sherlock Holmes ile ilgili tüm hikayeleri bu kitabın içinde bulabilirsiniz. Eğer ikinci el dükkanlarına falan bulursanız, sahaflarda ya da Zebramo gibi sitelerde bulursanız kesinlikle kaçırmayın, alın diyorum. Harika bir eser. Daha sonra bu kitabım var. Bunu da çok seviyorum. Kabalcı Yayınları indirim yapmıştı bir ara. Ben bunu 32 liraya mı ne aldım arkadaşlar? Koca kitabı yani. 32 liraya aldım. İçeriğini şöyle göstereyim. İlyada ve Odisse'yi bu yıl okumayı düşünüyorum. Onu okurken bana çok faydası olacak bu kitabın. Şöyle göstereyim. Mitoloji sözlüğü. Bu mitolojiyle ilgili merak ettiğiniz her şeyi buradan bulabilirsiniz. Dorian Gray'in portresinde de ben birçok mitolojik kişi ismine rastlamıştım. Onu okurken bu kitaptan çok faydalandım. Şöyle içinde de güzel bir resmi var. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Evet, bu da kesinlikle tavsiye ettiğim kitaplardan biri. Bulursanız alabilirsiniz. Daha sonra yine başka bir özel gün hediyesi. Bu da yine eşimden sağ olsun. 1984'ün özel baskısı. Ya o kadar şık ki bu kitap için söylenebilecek söz yok ya. Gerçekten yok yani. Ben bu kitaba aşık olmuştum. Şu şekilde Büyük Birader'in gözü üstünde diye içinde bir yazı var. Şöyle iç kapağı. Burası metal arkadaşlar. Açıp okumaya kıyamıyorum. Ha, doğum günümmüş herhalde o zaman da. Doğum günün kutlu olsun şey var içinde. Gerçekten sağ olsun benim en sevdiğim şeyleri biliyor kendisi. Hiç gözünden kaçmaz. Her şeyi unutmuyor yani, yazıyor aklına. Hiç kitapla da ilgisi yoktur ha bu arada eşimin. Alakası bile yoktur yani. Onun için aldığım o bilimsel kitapları bile kaç kere açıp baktı deseniz hiç açıp bakmamıştır. İçeriği bu şekilde arkadaşlar kitabın.
Çok güzel ya. İnsan bunu okumaya kıyamaz. Şöyle dış kısmı da kırmızı. Evet, yine yerine kaldırıyorum. Bu harika kitabı. Evet, videoda 20 dakika olmuş. Bir an önce bitirmem lazım. Yoksa yüklemesi zor oluyor. Daha sonra Edgar Allan Poe'nun bütün hikayelerinin bulunduğu bu özel baskı yine İthaki Yayınlarından. Bu özel baskılar sonra çok değerleniyor arkadaşlar. Gerçekten çok değerleniyor. Bulunması çok zor oluyor. Eğer şu an bulabiliyorsanız bence alın. Daha sonra bulmanız gerçekten çok zor olur. Evet, şunu çıkartalım aradan. Tolkien'in Mirası eseri var elimde. Şu şekilde. Şu kitapların sevimliliği, küçüklüğü, ya şirinliği beni mahvediyor ya. Gerçekten o kadar seviyorum ki bu kitabı. Harika harika. Harika ötesi hatta yani. Şöyle haritalar var. Diğer Yüzüklerin Efendisi'nin tek kitabında olduğu gibi bunun içinde de haritalar var. Yani insanın kitabın kapağı da böyle dokusu şey kadife gibi böyle değişik bir yapısı var. Çok güzel arkadaşlar. Bu %50 indirimde şu an ilk noktada, bilginiz olsun. Kesinlikle kaçırmayın diyorum. Bu da bu şekilde. Bunun içi de mor. Arkadaşlar şu an pek belli olmuyordur tahminim. Ama gerçekten çok güzel, çok tatlı bir mor bu kitapta. Yine içinde küçük küçük resimler var. Daha sonra şunların da rengini göstereyim de, bu da yeşilmiş. Bunun da dış kapağı bu şekilde. Yine kadife gibi arkadaşlar. Harika bir kapak tasarımı var. Evet, çok güzel. Kesinlikle yine kütüphanenizde bulunması gereken eserlerden biri. Harika. Tolkien'in çocukları için yazdığı hikayeler ve masallardan oluşuyor. Kesinlikle okumanız gereken bir eser. Evet, daha sonra Taht Oyunları'nın şu ciltli özel baskısı var elimde. George R. R. Martin'in. Bu şekilde. Çok şık değil mi ya kapağı? Çok şık. Bayılıyorum. Gerçekten şöyle şu kağıdını da bile çıkarmadım. Kıyamadım yani çıkarmaya. İçinde böyle resimler de var. Şu şekilde. Bu şekilde içinde resimler var. Ay çok güzel. Bunu tekrar okumak istiyorum ya. Buna bir maraton mu yapsak acaba? Neyse, yorumlarda bana yazın. İşte maraton istiyoruz falan diyorsanız bunun maratonunu yapalım birlikte. Çok güzel ya.
Gerçekten harika bir kitap. Şu ciltli baskıları zaten bayılıyorum ya. Gerçekten hani kütüphanenin süsü gibi bir şey oluyorlar. Daha sonra Timaş yayınlarından çıkan bu tek ciltlik Mesnevi Şerif. Ben bunu üniversitedeyken almıştım. Gerçekten çok bayılarak almıştım. Ki o zamanki fiyatına bakar mısınız? 35 lira. Ki ben bunu indirimde almıştım. Yani bu fiyattan almamıştım. Kitapların fiyatları ne kadar arttı siz düşünün yani. Eğer Mesnevi sahibi olmak istiyorsanız bence bu Mesnevi'yi alabilirsiniz. Harika bir baskı. Şunun iç kapağı ne renkmiş? Siyah şöyle oymalı gibi böyle bir yapısı var. Kapağı da çok güzel. Evet. Mesnevi de bu şekildeydi. Kitapları artık kaldırmaktan kollarım koptu. <laughs> Gerçekten. En sonunda da Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'i var. Bu şekilde o kadar kalın ki yani ben İnce Mehmet'in birinci kitabını okudum sadece. 2, 3 ve 4'ü okumadım. Bundan okumayı düşünüyorum. Bu baskısından. Buna da bir maraton yapacağım. Hep birlikte okumak istiyorum bu Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'in. Çünkü çok uzun soluklu bir eser olduğu için insanın gözü korkuyor yani tek başına okumaya. O yüzden bunu hep birlikte okuyalım istiyorum. İnşallah buna da bir maraton yapacağım. Evet. Daha sonra ne kaldı geriye? Şöyle Harry Potter'larım var. Şöyle göstereyim. Bunları YouTube'da video çekmeye ilk başladığım zaman ilk videom bunun üzerineydi. Çok seviyorum bu kitapları arkadaşlar. Gerçekten baskısı harika, müthiş. Kaç yaşında olursanız olun. Yani bence bu kitabı okumak size zevk verir yani. Özellikle şu içindeki resimler gerçekten muhteşem. Bayılıyorum, gerçekten bayılıyorum. Harika. Bu felsefe taşı. Arkasından Sırlar Odası geliyor. Şöyle. Gerçekten bu da çok güzel. Yalnız Azkaban Tutsağı kadar güzel değil hiçbirinin görünüşü. Bu mosmor yani harika bir renk. İç kapağını da böyle güzel bir mordan yapmışlar. Böyle. Böyle olmuş ya, neyse. Evet. İçindeki resimler de bunun harika. Profesör Trelawney. <laughs> Harika bir baskı. Umarım en yakın zamanda Yapı Kredi Yayınları bu baskının devamını getirir. Yani Ateş Kadehi, işte Zümrüt Anka Yoldaşlığı gibi diğer kitapların da bu şekilde resimli özel baskısını yapar. Yaptığı anda almak istiyorum hemen. O kadar çok seviyorum kitapları, kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle de Harry Potter hayranı birine hediye alacaksanız bence hiç düşünmeden bunu alabilirsiniz arkadaşlar. En son olarak yine masal hayranı biri olduğumu gösterecek yine bir kitap geliyor. Bu niye böyle yamuldu? Hı. Evet, her güne bir masal. Bu çok eski bir kitap arkadaşlar. Zaten sarardı. Ama çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. 365 güne her güne bir masal var bu kitabın içinde. Güzel resimler de var. Çok güzel. Bence kesinlikle hani orta okula giden birine kadar hediye edebilirsiniz bence bu kitabı. Ortaokul öğrencisi, ilkokul öğrencileri zaten bayılır bu kitaba. Okuma aşkıyla yanıp tutuşabilirler buna eğer hediye edersiniz. Bence çok güzel bir hediye olmuş olur. Yine Yapı Kredi Yayınlarından bu harika güzel baskıyı tavsiye ederim size. Ne kadarmış bunun fiyatı? 70 liraymış. Şu an artık kaç para olmuştur bilmiyorum. İnşallah daha da yükselmemiştir. Evet, benim elimdeki özel baskı kitaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet, hepsi birbirinden çok sevilen kitaplar. Hepsi benim için yani yeri gerçekten ayrı olan kitaplar. Çok seviyorum bu kitaplarımı. Sizinle paylaşmak istedim bu özel baskı kitaplarımı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda ne çekmemi istersiniz? Benden nasıl videolar istiyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bu kitaplarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin elinizde hangi kitaplar var? Yorumlar kısmından bana yazın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemeyi hep unutuyorum ama <laughs> bu sefer hatırladım ilk defa. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.